Sinemayı siz sevdirmiştiniz bana. Nefret ediyorum şimdi.
Coşkuncuğum bak, bu işi bilmiyorsun. Karşımızda prodüktör, işletmeci, videocu, sinemacı... Sanatçı olarak hangimiz istediğimizi tam olarak yapabiliyoruz ki?
Hani her zaman yanımda olacaktınız?
Yanındayım yine, inan. Çok daha iyi şeyler yapacağız, göreceksin.
Size inanmıyorum artık. Kabahat sinemada değil. Kabahat sizin gibilerde.
Coşkun ileri gidiyorsun.
Sizi sevmiştim. Size güvenmiştim. Dünyamı yıktınız.
Coşkun ileri gidiyorsun.
Sizi sevmiştim. Size güvenmiştim. Dünyamı yıktınız. O herif sizi kullanıyor. Sırtınızdan para kazanıyor. İçi boş bir kuklaya dönmüşsünüz. Şu filmin ne kadar bayat, ne kadar kötü olduğunu görmüyor musunuz?
Coşkun ne olur sus, yeter!
Hani bıkmıştınız bu düzenden? Hani değişik şeyler istiyordunuz? Hepimizi maskara ettiler.
Coşkun yeter! Ben memnun muyum sanıyorsun?
Zavallı Selim'i. Sattın onu. Parçalayıp pazarladın. Şimdi yüzüme umursamadan bakıyorsun. Ama bir gün öyle şeyler yapacağım ki hepinizin dünyası değişecek.